Geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Tezgah filminin galasındayız. Erkan Kolçak'ın yazdığı, yönettiği ve yapımcılığını yaptığı bir film. Neler söyleyeceksiniz? Emir Bey, siz başlayın.
Hayırlısı olsun diyoruz. İşte biz de onların bu gece yanında e, olmak için buraya geldik. Ben de filmin içine bir e, parça e, yaptım. Erkan'ın bir parçası vardı. Onun düzenlemelerini yaptım. E, arkadaşım Oğulcan seslendirmişti. Bakalım çok güzel bir gece olacak. Bütün arkadaşları olarak yanındayız.
Harika. Siz neler söyleyeceksiniz Gökçe Hanım?
Evet, aynı şekilde ben de e, Erkan'ın ne kadar heyecanlı olduğunu tahmin ediyorum. Bu işe ne kadar emek verdiğini, gönül verdiğini yakından biliyorum. O yüzden de hem onun adına çok heyecanlıyım hem de evet Emir'in de parçasını dinledim. Daha doğrusu şöyle beraber ortak <laughs> parçayı dinlemeye geldik.
Biz onun için geldik aslında. <laughs> Parçayı
<laughs> Gerçi onun da heyecanı var üstünde. Onu da hayır ilk kez
İlk kez mi dinleyeceksiniz? Ha,
Yok.
dinlemeyeceğim.
ama açık havada ilk tepki.
Ama burada evet ilk kez dinleyeceğim.
<laughs> Evet.
Daha önce evde dinledim. Ama evet <laughs> yapılırken yaklaşık oldukça fazla dinledim ama burada da ilk defa şimdi açık havada herkesle beraber dinleyeceğim.
Yapılırken beş yüz kere falan.
Evet, film de aslında ünlü hayatını anlatan bir film. Bilmiyorum konuyu biliyor musunuz?
Çok hakim değiliz konusuna.
Ha, o zaman onunla ilgili sormayacağım.
Tamam.
Ee, başka neler yapıyorsunuz? En son marka yüzü olduğunuz bir açılıştaydınız ve yeni bir markayla da galiba anlaştığınızı duyduk. Sizin yılınız diyebilir miyiz? iki bin yirmi dört yılı Gökçe Hanım.
E, Ya teşekkür ederim. Yani güzel anlaşmalar oldu, güzel şeyler oldu. İşte şimdi Netflix'te bir iş çekiyorum. Geleceğe Mektuplar. Çok şükür ya, çok şükür. Güzel gidiyor.
Evlendikten sonra yani çok sık görüşebiliyor musunuz Emir Bey? Gökçe Hanım çünkü sürekli
Hayır.
<laughs>
ya dizilerde ya reklamlarda, siz de konserlerdesiniz keza.
<laughs>
Evet, kışın o daha yoğun, yazın ben daha yoğun ama yani olabildiğince vakit
Ama her
Evet, geçirmeye
ayırıyoruz tabii.
yazın telafi ediliyor tatillerde.
çalışıyoruz tabii ki. Evet, evet. İyi ki, iyi ki.
Harika. O zaman iyi seyirler
Peki.
Çok
dileriz size. Çok
Sağ olun, kolay
teşekkür ederim.
teşekkür ederiz.
Sağ olun.
gelsin.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Cansu Hanım.
Görüşürüz.